Arkadaşlar, Gerçek Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çark çevirme yapacağım arkadaşlar. Şimdi videoyu burada durdurtuyorum ve çarka geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi çeviriyorum çarkımızı. Acaba bakalım ne gelecek. Bibi mi? Bibi ile 5 yük topla. Arkadaşlar, Bibi ile 5 yük toplayacağız şimdi. Bibi ile 5 yük. Gelelim burada Bibi Bibi heh. Bibi'mizi alalım. Bibi ile arkadaşlar 5 yük toplayacağız şimdi. Bibi ile biraz 5 yük kolay galiba. O orada bir Rico var. Rico, seni bir alacağım, bekle. Bekle, bekle. Bu ikinci yük. Aa, üçüncü yükü de gördük. Gel bakalım buraya. Seni de alalım şöyle. Arkadaşlar, kanalımıza abone olup ve like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ben de o güzel yorumlarınızı size kalp atacağım. Gel buraya, gel buraya. Oo, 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 oo. Hadi şunu ye. Şunu ye. Uf. Gördünüz mü? Şimdi 4. Son bir yük. Hadi son bir yük. Son bir yük. Abi şuna değmeyelim, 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 değmeyelim. Son bir yük, son bir yük, son bir yük. Hadi. Hadi gel. Abi ben Barley'e gideceğim ya. Ben Barley daha kolay olur benim için. Hadi arkadaşlar. Abi hayır, bu görev başarısız olamaz. Çark başarısız olamaz. Hayır. Neyse ya. Ama bir en azından olduk. Şimdi arkadaşlar, şimdi diğer bir çarkı çevireceğiz. Ben burada videoyu tekrardan durdum. Evet arkadaşlar, şimdi çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım ne gelecek. Ne geldi? Daryl'la 2 ulti kasacağız. Daryl'la 2 ulti kasmak çok kolay zaten. Şimdi Brawl Stars'ımıza geri dönelim. Daryl'la 2 ulti kasmak zaten o kadar da çok kolay yani. Daryl'ımızı alalım. Şimdi 2 ulti kasacağız arkadaşlar şimdi. Daryl'ın ultisini biliyorsunuz otomatikten. O Emz. M sıkıntı değil mi ya?
Şurada ultimiz bir dolsun. Sağ köşede görüyorsunuz sarı bir şey. Ha, bu Jackie var. Jackie, Jackie gelme Jackie. Lütfen gelme. Jackie bana gelme. Şurada çark çevirme yapıyorum. Evet. Birinci ultimizi kastık. Birinci ultimizi kastık arkadaşlar. Şimdi diğer ultimizin dolmasını bekliyoruz. Hadi hızlı dol, hızlı dol, hızlı dol. Hadi oğlum, hadi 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 hadi. Bu çarkı da başarılı yapmamız lazım. Ondan sonra yeni çark ekleyeceğim. Hadi lan, hadi hadi. Hadi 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 dol hızlı. Selam. Hayır lan, hayır. Aa. Evet arkadaşlar, bu çark biraz kolay oldu. Bu da başarılı. Başarılı yaptık bunu da. Ölebilir miyiz ya da ölmeyeceğim ben. Ölsem mi? Tamam. Wow, oha. <laughs> Tamam. Ha, tamam, şimdi ölebiliriz ya arkadaşlar, sıkıntı yok. Öl abi, öl. Öl, hiç sıkıntı yok. Hadi lan, senin için öldüm. Şimdi arkadaşlar diğer bir çarka geçiyoruz. Evet arkadaşlar, diğer bir çarkımıza geçiyoruz. Bakalım nere arkadaşlar şimdi. Neymiş? Ne? Nasıl? He, 8 bitle kaçtı arkadaşlar? 8 bitle 5 yük topla arkadaşlar. Arkadaşlar 8 bitle 5 yük toplayacağız şimdi. Şimdi girelim 8 bit arkadaşlar. 8 bitle şimdi 8 yük toplayacağız arkadaşlar. Abi konuşamıyorum ya. 8 bitimize girelim. 8 bitten 8 yük toplayalım. Abi tam tam olmuş şimdi. 8 bitle zaten kolay yük toplanıyor zaten. Onda bir hiç sıkıntı yok. O Max var. Şimdi birinci yükümüzü topladık. Birinci yük. Ben Max'i alırım. Ya da alamam. Orada robot mu var? Robot ne olur bana gel. Senden yük kasacağım. Gel hadi robot, sen öleceksin robot. Arkadaşlar robotu öldürdüğümüz zaman kolay ya. Robotun içinden yük çıkıyor. Vurma vurma. Lan vurmasana. Lan vurma lan. Hadi öleceksin robot sen. Hadi öl oğlum öl. Hadi. Arkadaşlar nasıl?
Nasıl? Nasıl? Arkadaşlar durun durun, ben tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Tekrardan. Şimdi gel. Kaydımız devam ediyor. İstediğin karakterle birinci ol. İstediğimiz karakterle arkadaşlar birinci oluyoruz. Gel bakalım. Şimdi istediğim karakterle birinci olabilirim he. Abi sil sil. Boş ver. Hangi karakterle birinci olsak? Colt'la birinci olmaya çalışalım arkadaşlar. Vay be. Colt güçlü bir karakter yani. Gel bakalım. Birinci yükümüzü bulduk. 8 bit var orada. Bana bulaşma. Tamam. Bir yük daha gördüm. Gel buraya Poco. Oğlum bir yük için neden savaşıyorsunuz bu kadar? Abi Poco bulaşma bana ya. Bibi gelme. Bibi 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 gelme gelme. Gelme gel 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 ya da gel gel. Gel. Arkadaşlar çark istediğimiz bir karakterle birinci olabiliyoruz. Ben Colt'u aldım. Gel gel. Ha Bibi. Bibi gördüm seni. Aha. Wow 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 wow. Sıkıntı büyük, sıkıntı büyük, sıkıntı büyük. Çok büyük sıkıntı. Ama yük kasabiliriz bundan da. Gel buraya, gel buraya. Ya niye bana sataşıyorsun oğlum? Mah git ona. Ne oldu? Abi! Birinci olamadık. Neyse en azından kupa kastık. Şimdi arkadaşlar ben yeni çark eklemeye başlayacağım. Şimdi yeni çark ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben seçtim. Şimdi Brawl Stars'a gireceğiz arkadaşlar. Hepsini zaten yüklerim. İlk amacımız zaten şeydi. Ayarladım arkadaşlar onlara göre. Çarktan kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şimdi ilk önce şu ödüllerimizi alalım. Şimdi çarka bakacaktık arkadaşlar. Pardon. Çarka bakacaktık. Şimdi Brawl Stars'ımızdan çıkalım. Çarkı zaten ben hazırladım. Şimdi girelim. Çevir. Ha. Ne çıktı? Daryl'la 3 yük toplayacağız. Daryl'la 3 yük toplamak o kadar çok kolay ki. Şimdi Brawl Stars'ımıza girelim arkadaşlar. Darryl. Daryl'la arkadaşlar 3 yük toplamak çok kolay zaten. Daryl'ın hem vuruşları güzel hem de normal. Oh, Leon var. Leon olmasa iyiydi de. Şimdi alalım bunu. Birinci yükümüz tamam. İkinci yükümüz de tamam. Ha, tamam değil o. Şuradan alırız ikinci yükü de. Abi her yerde Leon var. Abi kaç. Kaç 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 kaç. Yukarılarda bir yerlerde yükü vardır ya. Abo. Alırsam bunu yükü tamamlarım da. Evet. 3 yük oldu. Şimdi kupa kaybetmemiz arkadaşlar. Kupa kaybetmemiz değil, kupa kazanmamız şimdi amacımız. Abo robot var. Bana gelirse biterim. Bana mı geleceksin? Gelme. Bir de Daryl'ın çok güzel bir özelliği var arkadaşlar, bakın. Kendi yürüyor lan suda. Abi 5. olursa sıkıntı olmaz değil mi? Zaten görevi tamamladık. Neyse ben öldür beni. Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi başardık. Ve şimdi diğer çarkımıza geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi çeviriyoruz tekrardan. Bakalım ne çıktı? Nani ile ikinci ol. Şimdi Nani ile hemen ikinci olmaya başlıyoruz. Nani zaten çok kolay, güçlü bir karakter. Fena duruyor. Nani nerede? Nani burada arkadaşlar. Nani ile ikinci olacaktık. Görev zaten çok başarılı zaten. Nani ile teke tek girelim hemen.
Nani ile ikinci olmak yani çok kolay yani. Nani bana çok zor çıktı. Mega kutudan mı çıkmıştı? Savaş kutusundan mı? Bilmiyorum da neyse. Hadi abi. O tik tik. Gel buraya. Tik zaten kolay bir şey. Ne, gelme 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 gelme. Abi nasıl? Arkadaşlar bu challenge'ımız başarısız oldu ya. Çık çık. Şimdi ikinci bir çarkımıza tekrardan geri dönüyoruz arkadaşlar. Bu da son olacak artık. Çevirelim. Evet. Tek hesaplaşmada birinci ol. Tek hesaplaşmada birinci olacağız. İstediğim karakteri seçiyorum. 8 bit arkadaşlar. Tek hesaplaşmada birinci olacağız. Bu görevde başarılı olduğu zaman arkadaşlar artık videoyu sonlandıracağım artık. Amacım hep yük bulmak. 8 bit bir de hızlı koşsa var ya çok güzel olacak da. Hasan'mış ismi. Hasan kusura bakma da seni öldürdüm. Ya da tareti sonra atacağım. Arkadaşlar bu çarkın devamı gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Şurada bir Daryl vardı. Ona gitmeyeceğim. Orada da bir 8 bit var. Yan yana. Herkes yan yana. Tamam. Şuraya taret atayım ben. Tamam. Tara. Tera gel buraya. O adam şey kostümünü almış lan. Bana gelme bana. Oğlum ben niye oraya sıkıyorum? Abi. Nasıl? Neyse arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.